Merhaba arkadaşlar. Malum Mekan'a tekrar hoş geldiniz. Bugünkü destelerimiz, bugün Exodia destesini kullanacağım ben. Exodia destesi candır, güzeldir, severiz. Mert'in destesi savaşçı destesi. Ben savaşçı destesini seviyorum bak. Otoriter bir destesi var, benim hoşuma gidiyor. Hazırsan Mert.
Hazırım hazırım.
Savaşçı Mert. Exodia destesi çok fena bir deste ya Mert. Adamı öttürür.
Çok güzel aslında ben.
Çok güzel ya.
Bence zevkli bir deste ya.
Kesinlikle çok güçlü bir deste. Ay, şunu oynayalım ya. Bize bol bol lazım çünkü. Hmm, keşke oynamasaydım. Dere, eman eman eman.
Adam triplere girdi be.
Eman eman.
Ha, o karttan nefret ediyorum ya. Ya şimdi çok rahat şekilde istediğin kadar kart çekip saldı şey yapabilirsin.
Hmm. Aynen aynen. Ben de nefret ediyorum o karttan. Çok
Yani yapılabilecek bir şeyim yok şu an.
çok şerefsiz bir kart. Kesinlikle katılıyorum.
Yani o kartı yok etme gelmediği sürece benim şu an yapabileceğim hiçbir şey yok.
Kesinlikle katılıyorum. Çok ipne bir kart.
Yani ne diyeyim? Çek çek.
Oha ya. Şu manzara ne kadar saçma bir manzara ya. Görünce insan deliriyor arkadaş.
Şimdi sana yapabileceğim ne var?
Ne var?
Bu var.
Hepsi çöptü zaten. Saldırabilmek için virüs. İyiymiş.
Mantıklı.
Mantıklı.
Bu ne bokuma yarayacak bilmiyorum.
Baya mantıklı. Oh, oh, oh.
2600 vuran mikrop var. Ne güzel işte. De sen bunu yok edersin şimdi.
Dur bakayım oyunu bug, şu kart oyunun bug'ı gibi ya. Bir oyuna bakalım, merak ettim nasıl olacak.
Hangi karttan bahsediyorsun?
Tuzak kartın değil ya. Oyna da bir merak ettim sadece. Saldır bakayım bir.
Saldıramıyorum şu an. Hı. Gidecek değil mi kartlar elimden?
Yok, bakacağım. Kendinden var ya, bir daha kendinden kapalı pozisyonda getireceğim. Bir daha bir daha bir daha falan diye böyle.
Ha, baga sokmaya çalışacaksın. Anladım. De benim işime yarayacak bir yandan da.
Seç bakayım sen de bir. Kapalı.
De mantıklı. Getirtebiliyor mu tekrar?
Saldırı emici gibi bir şey ya. <laughs> Çok iyi.
Saldıramam ki o olduğu sürece ben bir şey yapamam.
Mükemmel değil mi ya?
He, iki tane tutturuyorsun onlardan. Hadi biz böyle sabaha kadar saldırırız.
<laughs> Saldır bakalım.
Benim mikrobuna bak mikrobun.
5000 olmuş yuh. Ana sende kart yok. Gelecek mi? Geldi.
Nasıl yapacağız ablam be? Hadi almıyorum ben yeter.
<laughs>
Ne yapayım?
Oy güzel.
<laughs> Salak salak.
<laughs> Saldırmıyorum ben, o da iyiymiş.
Dursun orada şey gibi ya sınırsız koruma.
Bence de.
Neyse bir tane geldi onu yok edek bari.
Yok et bakalım.
Bunları niye savunmaya çekmedim? Bir ayna açsam bitti burası. Hadi bu da bundan. Hadi iki tane oldular.
Oy. Saldıracağım mı?
Yok be ya. Nalet kart.
<laughs>
Bırak kart da koyamayacağım ben.
Gayet iyiyiz şu anda. Şunu da koyalım alana. Bizi tazelesin. İdare etsin birazcık.
Aa,
Büyük hasar yiyeceğim ama şunu alayım bari de şundan az yerim belki. Al sana kafası.
Ben şimdi ona saldırsam onu geri getireceksin. Bir de diğerini yok etsem onu bir daha getireceksin. 2 3 tane kart çekeceksin.
Bir dakika. Darararım, darararım. Benim kartım bana dönmedi. En azından 1000 lira düştü, o iyi. Tekrar güç. Tekrar güç.
Ya aklıma bir şey geldi de yapamadım. O bal kabağı getirseydim bir tane daha. İçinden geçecektim o bal kabağının da. Bir bal kabağı getirseydim. Keşke. <laughs> Niye onu yolluyorsun ya?
Olsun, ne olur ne olmaz.
Benim için iyi oldu da. Büyük artı yok oldu da bana yer açıldı ben şey gelirse. Ya, filozofa döndük. Herkes bir şey düşünüyor. Beynim yandı.
<laughs> Ya benim de öyle. Şu an oyunu toparlamaya çalışıyorum da.
Şuna şunu yapsam, buna bunu yapsam. Yok sana kart mart. Siye!
<laughs> Ya bozma be. Altlara bir parça daha bulacağız şuradan.
Çarım ha. Ay, İşkence çekiyorum bir saattir burada, bana parça diyor utanmadan bir de. Bu arada dev mikrobu ele yollasaydın şey oluyordu.
Şöyle yapayım.
Aa, güç ekleme şimdi olacak. İçinden geçtiydin. Ha, bir de saldırıyor utanmadan.
Az ya 500 500 yiyor.
He, beşinci kart mı geldi?
Yok be. Nerede? Ufak ufak toparlamaya çalışıyoruz.
E sen tutsan ben zaten saldıracaktım ona.
Olsun. Büyükle saldırıp çok hasar vereceksin.
<laughs>
Ne gerek var?
Ama bir girişirdim ona. 5 kart olmuştur artık. Bitsin artık. Ben seni ne yapayım paşam, ne yapayım ben seni.
Lanet olsun hayat. Lanet olsun bu sevgiyi.
Saldın mı?
Saldım saldım. Ben seni sevdim. Ellere gittin. Beni terk ettin. Çok ayıp ettin.
Sendeyiz.
Bendeyiz.
<laughs> Lanet kart.
Niye öyle diyorsun karton?
Niye saldırmıyorsun lan?
Niye saldırayım? Bana ne?
Ha, 5. parça geldi.
Değil mi?
Alıyordum 5. parçaya zaten.
Neydi o üçüncü kart?
3. kart büyük kartı getiriyordu. Erken defini getirip tekrar bizim kızı getirip son parçayı alacaktım da geldi.
Hacı son.
Exodia'yı tamamladık ama ikimiz de kendimizden geçtik. Oh be şükür ya. Beynim yandı yemin ediyorum, şunu yap bunu yap falan.
Hacı
Eline koluna sağlık Mert.
bak bana 2600'lük kart gelse bitti oyun ya.
Hı.
2600 gücü olan
Niye? 2600.
yıkım yüzüğü geldi. Yok ediyorsun, iki tarafa da vuruyorsun ya.
He, onu hesaplıyorum. Hoş.
Gelmedi.
Oyunu aldık. Eline koluna sağlık, hemen son tura geçeceğim. Yani alacağım maçı ve bitireceğim, onu kastediyorum. Hazır mısın?
Çok çok
Filozof Mert. Hemen şu Exodia'yı tamamlayayım da göstereyim filozof sana.
gözlüğümü taktım. Böyle Fatih Terim duruşu var ya, böyle düşünceli o duruş. O duruşta oyun oynuyorum artık.
Gözlük hevesinde başladı.
İyi oluyor ya. Gözlerim ağrıyor yoksa.
Çok kötü bir el.
Rahatlatıyor beni.
Çok kötü bir el.
Böyle bir de güneş gözlüğü gibi oluyor bu. Sarartıyor her şeyi. Işıktan da fazla etkilenmiyorum. Güzel oluyor. Dolaşıyorum bununla.
Şunu defans. Şunu şöyle.
Ne yana defans. Bunu şöyle. Şunu bunu bırak.
Sana 1000 can puanı veriyorum bak.
Bu neymiş?
Kıymetimi bil.
Allah razı olsun.
Daha ne yapayım ya? Allah Allah.
Şuna bir can. Şuna şu.
İşin yoksa şimdi 5 parçayı tamam. Ölme şeyim ölme. Bu neydi lan? Bir kart.
Bunu sol bunu. Bir kart daha mı çektin?
Bunu kart. He. Ne yapak?
Ay.
Ne yapacağım? Bal kabağımı gönderip ne yapıyorsun yani?
Ay. 2 saat uğraştırırdı lan beni o.
Niye uğraştırsın ya?
Getir koy, getir koy. Uğraş dur.
Alt tarafı bir bal kabağı yani. Ne istiyorsun?
Aa, bu olmadı.
Uf, kavanozmuş.
Giden karta bak.
Ama sana şöyle bir şey söyleyeyim. Hiç boşuna üzülme yani. Elimde hiçbir şey yok.
Hiç mi yok elinde?
Ha.
En azından senin bug'ı kurtarıyoruz ya.
Derereren.
Koyacak kartım yok. Sıkıntı orada.
Bal kabağımı gönderdin, ona moralim bozuldu ya.
Yenisi gelmiştir sen böyle konuştuğuna göre diğer kart balkaba.
Bal kabağı olsa saldırırdım.
Koyduğum kart. Neymiş bakalım hemen.
Kardeşim.
Bak şimdi elime yeri yollayacaksın onu. Bak şimdi.
Tekrar alacağım.
Zaten kart koymadım ya. Bir şey fark etmedi yani.
Ya bu nedir ya?
200 de olsa eklediği şey yetiyor ya alanın. 200 bile iyi. Bir daha mı yolluyorsun elime?
Yo.
Virüs.
Ah, baktan çıktı oyun.
Yo baga sokamazdın zaten.
Bitti. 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 Güzel. Sendeyiz.
Benim bir tık işime geldi ya.
Şöyle bir şey yapsam.
Erken mi davrandım benden?
Neyin var lan? Erken merken diyorsun ama.
3000 vurdu ya. Of.
Neyin var? Üf üf üf. Dümenden hareketler yapma bana.
Artı görmedin mi sen virüste ya?
Aa görmedim. Unuttum, dikkat etmedim. Yok anlara baktım.
He.
Hesap kitap yapıyordum. Güzel.
Vallahi filozof olduk, yemin ediyorum filozof olduk.
Ya, kardeşim ihtiyacımız yok bizim Exodia'nın parçalarını.
Ne geliyor?
Biz seni her türlü tokatlarız zaten. Bir kart daha koyarsam alabiliyorum. Gerçi virüsten o da gitti. Güzel.
Virüsten gitmeyi iyiydi ya.
3000 daha vuralım.
Ulan arkadaş.
Exodia'sız mı tam şamarlayacağım seni?
Şu an gidişat o yönde.
Vur aslanım. Oh mis içime.
Yine kart koyamayacağım ben şimdi, hazır mısın?
Evet hazırım. Çok hızlı bir oyun bitirişi olacak. Exodia destesinin illa parçalara ihtiyacı yok.
Bu kim oğlum? Sen kimsin ya? Ne yapayım ben seni nereme şey yapayım?
Ve oyun bitti mi?
Bitti ya, yapacak bir şey yok. Anca yapabileceğim bu. Ne getirelim?
Elektrikli o var ya. Şeytan siber bence onu getirirsin işte oraya. Koyuver köşeye bir yere. Ha, bu da var.
En güçlü bu.
Bu da var değil mi? Bir tur daha dayanacak mı? En azından virüsün etkisi bitti.
Yo, bir tur daha var. Virüse bir tur daha var. Böyle o daha iyi oldu ya 3000'likle bitirmen. 2 saat Exodia parçası şu bu uğraşmadık.
Diyorsun. İyi öyle diyorsan.
Neymiş bu? Hadi bakalım destek. Kaç parçam var elinde?
Çok iti.
1, 2, 3, 4.
Bir parça var.
Ay senin elinde bir parçayı ne yapıyorsun? Bırak onu yere.
Durumum çok kötüydü biliyor musun? Şöyle toparlamak çok güzel oldu.
O kavanoz gitmeydi. İyiydi ya. Kara delik. Bu tam istediğin bütün büyük kartları üst üste gelmiş gibi bir şey oldu ya.
Ve Exodia'ya ihtiyaç duymadan bir partta Exodia'yı tamamladık. İkincisinde de Mert'in kartıyla Mert'i içinden geçtik. Sağ ol Exodia destesi. Gerçekten itici bir deste ya. Kesinlikle var ya. Karşıdakini bezdiren bir deste. Eline koluna sağlık Mert.
Kolaydı.
Bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.